Onun çişi falan gelmiş olmasın oradaki?
Ay.
<laughs>
Gökhan, hayvan şampiyon olmuş diyorum, sen çişi gelmiş olmasın.
Ya şampiyonların çişi gelmiyor mu ya?
Şampiyon oldu, şampiyon.
Allah Allah, gayet bir şey söyleyeceğim. Her an
Ya bu normal, benim tuvaletim var diyen bir köpek.
işte onun için demin havla diye belki öyle demiş olabilir diye soruyorum.
Yok, o Ali anlıyor onu zaten.
Bir şey soracağım. Öyle bir şey değil. Hakikaten onun bir dili var mı? Kaç kere havlayınca çişim geldi diyor.
Vücut dilinden anlıyorum, o çok fazla havlamasına gerek yok.
Ne yapıyor? Böyle bir şekilde bir şeyler mi yapıyor?
Çok mesela arayı açtığım zaman gelir böyle burnuyla dürter, kapıya gider. Tekrar gelir dürter, kapıya gider. Ben de anlarım ki dışarı çıkmak istiyor.
Ay çok tatlı.
Çok şekerler.
Çok tatlı ya.
Evet.
Meksik.
Kalabalıktan çekinmiyor değil mi şu anda? Sorun yok.
Yok, hiç problem yok.
Acun, bununla alakalı bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar ülkemizde ve dünyaya tabii o kadar çıkamıyoruz da. Ülkemizde hayvanları koruma dernekleri çok büyük işler yapıyorlar. Şu hayvanlara eziyet çektiren arkadaşlarımızın hepsini büyük kınıyoruz. Lütfen şunlara karşılıklı, yani çok büyük hareketler yapıyorlar.
Kesinlikle.
Vallahi gelmişken birkaç şey göstereceksin artık Max'ten yani. Kusura bakma.
Öyle mi?
Evet yani yeni numarası var mı diye sormayacağım ama bir özledik yani.
<laughs> Şimdi yaş ilerledikçe Max, nasıl söyleyeyim?
Sıkıntı mı?
Hani dinlemiyor değil ama böyle çok fazla konuşarak, konsantre de oluyor da aslında çok fazla konuşarak benimle diyalog kurmaya başladı.
Konsantre olmuyor. Öyle mi? Ha?
Ve çok daha ısrarcı olmaya başladı. 8 yaşını geçti, 8,5'a geliyor. Aslında bu köpek için biraz ileri bir yaş ama Max sürekli spor yaptığı için gayet zinde. Bakın şimdi. Max geç. Geç.
Aman.
Geç.
Allah.
Biraz daha zorlaştırıyoruz.
Yalnız tehlikeli hareket.
Geç. Geç.
Sıkıntılı işler var o.
Zorlaştırıyoruz. Geç.
Aman.
Geç.
Allah. Abi.
İyice zorlaştırıyorum. Geç. Geç. Geç.
Abi.
Al bakalım, tamam. Ayakları kayıyor Acun abi. Gel buraya, tamam.
Bence Max biraz yaş ilerleyince şeye mi dönmüş acaba? Aman sen de mi?
Biraz aslında o benimle de alakalı. Ben de biraz artık hani çok fazla disiplin, evet yormuyorum.
Yormuyorsun.
Çok fazla disiplin de istemiyorum. Biraz kendi kafasına göre de kendi yorumunu da katmasını istiyorum. Çünkü çok büyük işler başardı.
Çok güzel.
Gerçekten Acun abim sayesinde bunu sergiledik.
Evet, aynen.
Muhteşem.
Artık o da biraz özgür, kendi kafasına göre de hareket etsin istiyorum açıkçası.
Ya başka bir şey söyleyeceğim. Bizde tahmin ediyorum Şubat ayıydı. Yeteneksizsiniz Türkiye'de Max şampiyon oldu. Ondan sonra biraz insanlar mizah da yaptılar. Türkiye'nin en yeteneklisi köpek mi diye.
Olabilir, niye olmasın tabii ki.
Ondan sonra aslında burada öyle bir şey söz konusu değil. Ali'nin çok büyük bir yeteneği var.
Tabii ki de yani.
Takım işi aslında.
Hani bir köpeği, tabii takım olayı bu. Bir takım, hani bir köpeği onları yaptırabilmek ki öyle kolay kolay işler değil.
Tabii ki canım, mümkün.
Daha sonra 4 ay sonra İngiltere'de İngiliz Yeteneksizsiniz'in şampiyonu da bir köpek oldu.
Evet, bir
Ya.
Evet.
kız ve bir köpek oldu.
Buyur
Evet.
Al işte.
Çok iyi ya. Aa.
Acun, ben bunların hep şeyi görüyorum.
Peki.
Eğitim çok önemli.
Aynen.
Yani bizim hepimiz sonuçta o da can. Yani onu eğitince bu hallere geliyor işte demek.
Vallahi Mustafa'da varsa finalde çok kısa böyle bir dakikada olsa istiyorum ben. Finalde bir şeyler yaptı Gökhan. Yani inanamazsınız öylesi.
Uçtu mu?
Ben yani bizim aklımızı aldı.
Ya
Zaten şampiyon da oldu. O finalden böyle bir iki dakikalık görüntü Max'ten rica ediyorum. Dansı varmış. Dansından verecekler. İşte.
çifte telli.
Aman tanrım.
Evet. O da kızıl saçlı.
Kızıllarımız evet. Bravo. Evet.
Yakaladın mı?
Evet. Peki ben çağırsam gelme ihtimali yok değil mi? İmkansız.
Orada yalnız sıkıntı var.
Evet. Hayır, o da zaten sahibin olan.
Yemek verirse gelir mi acaba?
Hadi git.
Max.
Nereye? Hadiseye mi gelir?
Nereye yolladın mesela?
Git dedim, ben de merak ettim. Bir dakika, bir daha yapalım.
Bir daha de bakayım nereye?
Bekle. Hadi git.
Gel.
Git hadi.
Dur, kımıldamayın.
Max git. Git hadi.
Gitmiyor abi. Nereye gideceğini şaşırdı.
Max gelsene.
Git hadi.
<laughs> Yazık.
<laughs> Gel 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 gel. Kuzum gel yavaş gel.
Ah yazık. Çok tatlı ya. Değil mi abi? Mükemmel ya.
İzninizle bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Aslında bu çok büyük bir teşekkür. Max sayesinde ben şu an profesyonel eğitmenim, köpek eğitmeniyim. Birçok okulda, ilkokuldan tutun da üniversiteye bütün derslere giriyorum. Max'in var olan popülaritesini de kullanarak çok fazla insanın bizi dinlemesini ve izlemesine sebebiyet veriyor aslında Max. Ama bunu kullanarak okullarda işte köpek eğitimi, hayvan sevgisi, ormanda zor koşullarda kalan köpekleri elimizden geldiği kadarıyla eğitimlerde dile getirmeye çalışıyoruz. Bu her şeyin başı tabii ki eğitim. Max sayesinde bu birçok insana ulaşabildik. Bu sayede tekrar tekrar teşekkür ediyorum size.
Ben de bu konuyla ilgili bir açıklama yapayım. Hani bizim O Ses ya da Yeteneksizsiniz'e katılan yarışmacılarımız kendi alanlarında mutlaka belli derecede bir yerlere geliyorlar. Ama tabii ki bunların hepsinden ne bileyim Murat Boz, Hadise ya da daha değişik böyle önemli isimleri beklemek biraz haksızlık oluyor. Yani Max o senenin şampiyonuydu. Bence Max'in ve senin ondan sonraki yarışmadan sonraki kariyeriniz herhalde çok ciddi derecede değişmiş oldu.
Çok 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 gerçek.
Yani buradaki önemli konu bir faydamız olması. Ben de faydamız olduğu için çok mutluyum gerçekten.
Çok büyük.